Mustafa Ceceli normalde bugün kumda arkadaşlarıyla oynayacaktı. Ee, fakat bizim programımıza, bizim programımıza geldi. Piton.
Buyurun.
Ne yapıyorsun abicim?
Genel anlamda mı?
Evet, genel anlamda. Keyfin yerinde mi?
Ee, yerinde, teşekkür ederim. Ee, albümümü çıkardım Oca- Ocak ayı başında.
Harika. Harika.
Ee, aldığımız geri dönüş şu anda güzel. Ee, bugüne kadar rap müzik ana akım medyada pek yer almıyordu. Fakat buna rağmen konserlere yoğun kitlede insan geliyordu. Ki Kartel zamanında stadyum konseri dahi verdi.
Doğru.
Ee, çok güzel gelişmeler varken ana akım medyada yer almıyordu. Bu albümle birlikte belki bunu ucundan yakalayabilmeyi hedefledim.
Evet ama zaten artık bu saatten sonra almaması gibi bir şey imkansız. Yani evet, peki.
Çok güzel gidiyor her şey, evet. Müziğimiz adına.
Ee, özür dilerim, Tutku'yu da orada beklettik. Tutkucuğum, var mı e, herhangi başka bir sorun?
Evet, Mustafa abi bir tane daha sorum olacaktı.
Evet.
Buyurun.
Şey, e, benim abim konservatuarda okuyor ve şu an o, o- onun sorusunu soruyorum size.
Tamam.
Ünlü olmak zor bir şey mi diyor.
Valla tabii sadece e, müzikle bağlantılı bir konu değil. Eğer e, hayatınızda bir şeyi sahiplenmezseniz hiç de zor değil. Ama sahiplenirseniz çok zor, öyle söyleyeyim. Bu ün de olsa olabilir. O yüzden böyle bir şey söyleyebilirim.
Teşekkürler. Sizi şehrimize yeniden bekliyoruz.
Efendim?
Sizi şehrimize yeniden bekliyoruz.
Sizi kend...
İnşallah geliriz Elazığ.
Elazığ'a.
Elazığ'ı ben çok seviyorum.
Teşekkür ederiz Tutkucuğum.
Biz de sizi çok seviyoruz. Tamam, e, benim diğer konuklarımıza da sorum olacak.
Ee, ama bir dakika seni bekleteceğim çünkü bugün aramızda daha fazla e, şey yapmayayım. Ee, bir Galatasaraylı dostumuz, futbolcu dostumuz ya da kulüpten birisi bizi izliyorsa şu anda e, ondan bir ricamız var. Aramızda çok değerli bir arkadaşımız var. Sevgili Cengiz. Cengiz'i bir çekiver. Cengiz, mikrofon var mı yanında?
Merhabalar.
Selam, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Cengiz, e, bugün programımıza da hem Galatasaray forması vereceğiz ona hem burada da olsun e, istedik. Cengiz abi e, Türkiye'de ikinci yüz nakli yapılan arkadaşımız. Hmm. Evet ve
Maşallah.
onun için her şey çok güzel gitti, harika gitti diğerleri gibi ve bugün de biraz eğlensin, biraz keyfi yerine gelsin çünkü daha da her şey anladığımız kadarıyla yerli yerine oturmaya başladı. Doğru mu Cengiz?
Evet, doğrudur abi.
Evet, nasılsın şimdi? Sağlık, sıhhat, keyifler?
Şu an her şey güzel. Yerli yerinde.
Her şey. Yaş kaç Cengiz?
Yaş yirmi yedi.
yirmi yedi yaşındasın.
Evet.
Evet, e, bir e, bununla ilgili çok fazla soru sormayacağım sana. Ben bugün burada biraz keyif al diye bulunmanı da istedim. Senin e, öyle zannediyorum. E, önce cesaretinden dolayı tabii tebrik ediyoruz seni. E, Do- ameliyat yapan doktor arkadaş da benimle öyle zannediyorum Öğretmen Kubuli İlkokulu Ankara'da aynı ilkokuldan mezunmuşuz Serdar'la.
Evet. Evet.
Evet.
Çok selamları var hepinize.
Sen de çok çok selam söyle. Teşekkür ederiz. Senin bir isteğin olacaktı.
Ee, ben şey istiyorum doktorum için. Ee, Galatasaray Kulübü'nden Serdar Nasır yazılı imzalı bir forma istiyorum.
Serdar Nasır yazılı.
Evet. Onun ismi yazılı.
İmzalı bir forma istiyorsun. Doktorun için.
Evet.
Kendin için ne istiyorsun?
Kendim için Galatasaray'dan bir şey ikinci olsun yeter.
Ne olsun?
<laughs> İkinci olsun yeter abi. Şampiyon biz olalım.
İkinci olsun. <laughs> Sen... <laughs>
Abi ben Fenerbahçeliyim.
Evet, Fenerbahçe.
Yani
Çok zekiceydi. Oo.
yani şampiyon biz olalım da onlar artık kaçıncı oluyorsa.
Evet, peki.
Allah korusun.
Hayırlısı. Kim hak ediyorsa, kim hak ediyorsa öyle olsun. Gerçekten de. Ee, Cengiz çok teşekkür ediyoruz sana. Yani uzun uzun konuşmayacağım seninle bu konuları. Ee, ben biraz keyif aldı. Yani burada ol işte hep beraber nasıl olsa programdan sonra oturur sohbet ederiz. Elimizden gelen bir şey varsa onu da yaparız.
Tamam.
Cengiz'e kocaman bir alkış alalım. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.